Abdurrahman Bin Avf. Eshab-ı kiramın büyüklerinden ve cennetle müjdelenen 10 kişiden biri. Adı Abdurrahman bin Avf bin Abdi Avf bin Hars bin Zühre bin Kusey'dir. Soyu 7. dedesi Kilab bin Mürre'den Resulullah Efendimizle birleşmektedir. Künyesi Ebu Muhammed'dir. İslamiyet'ten önce adı Abdi Amr, bir rivayette de Abdülkabe veya Abdülharis olup, İslam'a geldiğinde Peygamber Efendimiz tarafından ismi değiştirilip Abdurrahman olmuştur. Babası Avf, cahiliye devrinde Gamisa adındaki yerde Fakih bin Mugure veya Afban bin Ebil As'la beraber Cüzeyme kabilesi tarafından katledilmiştir. Annesi Şifa binti Af'tır. Hazreti Ebu Bekir, Osman, Talha ve Zübeyir Hazretlerinin anneleriyle birlikte Müslüman olmuştu. Kardeşlerinden Esvet ve Abdullah da Müslüman olmakla şereflenmişlerdir. Birçok defa evlenmiştir. 7'si kız, 21'i erkek olmak üzere 28 çocuğu olmuştur. Erkek çocuklarından bazılarının isimleri Muhammed, İbrahim, Hameyd, Zeyd, Ebu Saleme, Mus'ab, Süheyl, Osman, Ömer, Misver'dir. Bunlardan İbrahim, Muhammed, Hameyd ve Zeyd'in annesi Ümmü Gülsüm'dür. Ebu Seleme'nin annesi ise Tümadır'dır. Oğlu İbrahim, Resulullah Efendimizle görüşmek şerefine kavuşmuştur.